23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Nilüfer'de de coşkuyla kutlandı. Nilüfer Belediyesi tarafından Halk Evi önünde yapılan etkinliklerde çocuklar doyasıya eğlendi. Güzel günün tadını çıkardı.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'e teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Teşekkürler. Teşekkür ederim Atatürk. Bu bayramı bize armağan ettiğin için seni çok seviyorum Atatürk.
Bütün çocukların 23 Nisan'ını kutluyorum.
Çeşitli oyun alanlarının oluşturulduğu alanda birçok etkinlik de düzenlendi. Çocuklar tarafından oluşturulan koroyla coşku en üst seviyeye çıktı.
Savaşlar var güzelim dünyamızda. Hani barış olacaktı, var mı? Yok, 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 yok.
Line TV'ye özel açıklamalar yapan Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, coşkulu bir gün olduğunu söyledi.
Dünyada belki de gençliğe armağan edilen, Atatürk'ümüz tarafından armağan edilen tek bir bayram. Burada muhteşem bir kalabalık var. Çocuklar eğleniyorlar, geziyorlar. Atölyelerimizde çalışıyorlar, şarkılar söylüyorlar, türküler söylüyorlar. Muhteşem bir gün. Hava da çok güzel. Tam da böyle bayram havası. Tabii ki gençlerimiz, çocuklarımız, anneler buralarda hepsi eğleniyorlar. Biz tabii 104. yıl anma etkinliklerinde, kutlama etkinliklerinde buradayız. Herkesle birlikte kucaklaşıyoruz, fotoğraflar çekiniyoruz, söyleşiler yapıyoruz, şarkılar söylüyoruz, resimler yapıyoruz. Atölyelerde anahtarlık yapıyoruz, başka şeyler yapıyoruz. Herkes şu anda çalışıyor. Çok güzel bir gün. Bütün Nilüferli hemşerilerime, onların çocuklarına, hepsine çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi ki Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderimiz olmuş. İyi ki Türkiye'yi bu noktaya taşımış ve bugün 31 Mart seçimlerinden sonra yeniden uyanan bahar havası, yeniden oluşan toplumdaki bahar havası buraya da yansımış. Belki son dönemlerin en kalabalık, en coşkulu, en keyifli gününü yaşıyoruz. Çok saygılar sunuyorum.
Hadi say, hadi say, 10, 20 atamız geleceği bize emanet etti. Hadi say, hadi say, 30 40 50 ne olursa olsun coşkuyla kutlama vakti. Hadi say.